Fenerbahçe, Trabzonspor'un milli kalecisi Uğurcan Çakır konusunda ısrarcı. Ancak burada istedikleri sonucu alamamaları durumunda Başakşehir'in yirmi sekiz yaşındaki eldiveni Muhammed Şengezer'e yönelecekleri konuşuluyordu. Bütün bu iddiaların ardından Başakşehir'den resmi hamle geldi. Başarılar diliyoruz. İstanbul temsilcisi, yirmi sekiz yaşındaki futbolcusunun sözleşmesini otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar uzattı. Kulüpten yapılan açıklamada, kalecimiz Muhammed Şengezer'in iki bin yirmi altı yılında bitecek olan sözleşmesi, iki bin yirmi yedi ila iki bin yirmi sekiz sezonu sonuna dek uzatılmıştır. Geldiği ilk günden bu yana özverisi ve çalışkanlığı ile ailemizin kıymetli parçalarından biri olan ve takımımıza önemli katkılarda bulunan Muhammed Şengezer'e kulübümüzde başarılarının devamını diliyoruz ifadeleri kullanıldı. Elleri G Ü Ç L E N D I Başakşehir'in hamlesi sonrasında olası Fenerbahçe teklifinde de eli güçlendi. Ama şunu belirtmekte fayda var, İstanbul ekibi kesinlikle Muhammed'i satmayı düşünmüyor. Fakat çok yüksek bir teklif gelirse durum değişebilir. Doğal olarak sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitecek bir futbolcuya yapılacak teklifle iki bin yirmi sekizde bitecek bir oyuncuya yapılacak teklif arasında fark bulunacak.